Alparslan. Haftanın sonuna geldik mi? Ha? Alparslan. Haftanın sonuna geldik. Bir haftanın sonuna daha. Değil mi?
Bak kanca.
Ha?
Kanca.
Nasıl?
Kanca.
Ne olacak?
Kanca.
Ne kanca?
Kanca.
Ha.
Al bakayım.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Gideceğiz.
Evet, araba gidecek. Nasıl geliyor araba? Şimdi babayla anne de gelecek. Gidecek. Aa, kediye bak. Miyav. Araba gitti mi? Alparslan.
Abi.
Abi. Hayır, hayır. Bak ne yazıyor orada?
Arabaya.
Ne yazıyor?
Ne gelecek?
Yine gelecek.
Yine gelecek.
Yine gelecek mi?
Yine gelecek.
Alparslan. Gelecek mi yine?
Anahtar.
Ne yapacaksın anahtarı? Baban gelmedi. Gel. Alparslan.
Anne. Top oynuyor.
Top oynuyor değil mi? Anahtarı unutma, tamam mı? Ay kedi.
Ne?
Kedi geçti. Kedi geçti. Nereye? Düşersin. Gel. Koşma koşma. Buraya gel. Alparslan tamam. Gel. Araba geliyor. Gel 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 gel. Gel. Bak burada kim var bak. Gel bak. Telefona bak telefona. Kim var? Bak bakayım Alparslan var mı? Gel.